Arkadaşlar çıkalım. Yavaş yavaş. Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, sivil toplum örgütlerine, meslek odalarına ne kadar önem verdiğimizi biliyorsunuz. Bu bağlamda biz göreve başladıktan sonra değerli borsa başkanımız özel idarenin mülkiyetinde olan arsaya bir borsa binası yapmak istediğini, bu konuda kendisine destek verilmesini arzu etti. Gerekli görüşmeleri yaptık. Bugün bunu neticelendirdik. Borsa başkanımız da inşallah en kısa zamanda oraya bir temel atarak Şanlıurfa'ya yakışır bir borsa hizmet binasını borsaya hediye edecek. Ben bütün yönetim kurulu üyelerini başkanın şahsında kutluyorum, tebrik ediyorum. Allah yardımcıları olsun. Şimdiye kadar yaptıkları hizmetler için de teşekkür ediyorum. Sen de birkaç kelime söyle şöyle.
Sayın Valimize özellikle teşekkür ediyoruz. Biz son üç yıldır borsamızın, Urfa'mızın, Türkiye'nin içindeki borsaların içinde ilk onun içinde olduğumuzu, potansiyelimizin yüksek olduğunu, hem çiftçimize hem sanayici ve tüccarımıza hizmet etmek için bize fiziki olarak borsa binasının, toplantı salonlarımızın, korbey salonlarımızın, satış salonlarının eksiklerinden bahsettik. Fakat son üç yıldır biz bununla ilgili çalışma yapıyorduk. Urfa'da çözülemez gibi bir türlü başarıya varamıyorduk. Ben Sayın Valimize bunu izah ettim. Fakat kendisine, şahsına burada yönetim kurulu ve borsam adına gerçekten çok teşekkür ediyoruz. O kadar hassastı ki günübirlik sanki Sayın Valimiz kendi binasını yapıyormuş gibi o kadar uğraştı ki çok hızlı bir şekilde bu bize bu yerle ilgili arsamızı tahsis ettiler. Kendisine şahsım ve borsam adına çok teşekkür ediyorum. Biz de Sayın Valimize hizmet edeceğimize söz verdik. Bir ay içerisinde de inşallah temelimizi atacağız. Sözümüzde duracağız. Sayın Valimiz bize her zaman desteklerini bekleyeceğiz. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.